YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün inanılmaz lezzetli bir ana yemek tarifi yapacağım. Daha önce hiç denediniz mi bilmiyorum ama mutlaka tavsiye ettiğim çok çok lezzetli bir yemek oluyor. Tarife başlamadan önce Taptaze Süpermarket İstegelsin'den siparişlerimi verdim. Bu arada bilginiz olsun, İstegelsin'de 365 gün her alışverişte 30 TL, 50 TL, 100 TL anında indirimler oluyor. Ayrıca bir bilgiyi de size paylaşmak istiyorum. Ürünlerin bizim evimize gelmeden önce nerede, ne koşulda saklandığı, bizim evimize nasıl teslim edildiği aslında çok önemli bir konu. İstegelsin bütün ürünleri oda sıcaklığından eksi 20 dereceye kadar olan soğutucu depolarda ürünü kendi ideal sıcaklığında saklıyor ve soğutuculu araçlarla kapınıza kadar teslim ediyor. Bu sayede gıdalar uzun süre taptaze kalmış oluyor. Öncelikle sebzelerimi yıkayıp tarifin yapılışıyla başlıyorum. Oldukça doyurucu, inanılmaz lezzetli bir ana yemek. Bir tane soğanı yemeklik doğrayalım. Bir veya iki tane kırmızı biberi yine küçük küçük doğrayalım. Yaz mevsiminde yapacaksanız domates de ekleyebilirsiniz. Ben sadece salça kullanacağım. Biberleri de küçük küçük doğradım. Tencereye 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Ben dana eti kullanıyorum. İsterseniz kuzu eti veya tavuk etiyle de bu tarifi yapabilirsiniz. 200 gram, 300 gram, 400 gram istediğiniz miktarda dana etini küçük kuşbaşı doğrayıp tarifinizi hazırlayabilirsiniz. Etler biraz pişip suyunu verdikten sonra bir tane yemeklik doğradığım soğanı ekliyorum. Et tenceresini arkaya aldım. Kısık ateşte yumuşayana kadar pişireceğim. Ben tarifin ikinci aşamasına geçtim. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını erittim. 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim ve 1,5 su bardağı arpa şehriye. Arpa şehriyelerin rengi çok fazla dönmeden güzelce karıştıralım. Pilav şeklinde pişireceğiz. Tuzunu da ilave ediyorum. Pilav için son olarak üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edelim. Altını kısıp kısık ateşte yumuşayana kadar pişirelim. Daha sonra pişirdiğimiz etlerle birlikte her ikisini birbirine karıştıracağız. Etler de bu sırada yumuşadı, soğanlar da pişti. Şimdi sırayla diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Ben domates biber salçası karışık kullandım. Salçayı güzelce kavuralım. Ardından küçük doğradığım kırmızı ve yeşil biberleri de ekledim.
Son olarak baharatları ekliyorum ve tuz. Karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber. Acı seviyorsanız damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Et sotemiz de pişti, şehriye pilavımız da pişti. Şimdi büyük bir fırın kabına veya isterseniz küçük güveçlerde de yapabilirsiniz. Önce şehriye pilavını döktüm. Daha sonra pişirdiğim et sote ile birlikte güzelce karıştıralım. Bütün lezzetleri birbirine geçsin. Tarifin 3. aşaması beşamel sos. Bir tatlı kaşığı dolusu tereyağını erittikten sonra 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Öncelikle un kokusu çıkana kadar güzelce karıştıralım. Ardından 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Biraz tuz, elinizde varsa biraz muskat rendeleyebilirsiniz. Beşamel sosa gerçekten çok yakışıyor. İsteğe bağlı koymanızı tavsiye ederim. Ama çok yoğun bir aroması olduğu için yarım çay kaşığından fazla koymanızı tavsiye etmem. Şimdi fokurdayana kadar pişiriyorum. Ocaktan aldıktan sonra yemeğimizin üzerine her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir yemek oluyor. Misafir sofralarında, özel günlerinizde de yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Beşamel sosu her yerine güzelce yaydıktan sonra istediğiniz miktarda kaşar peyniriyle üzerini kapatıyoruz. Ben üzerini tam kapatacak şekilde kaşar peyniri ekledim. Fırını önceden 180 derecede ısıtalım. Kaşar peyniri artık kızarana kadar fırında tutalım. Ben her yeri eşit kızarana kadar fırında tuttum. Fırından çıkarttıktan sonra 5 dakika kadar bekledim. Daha sonra kare kare dilimleyip servis yaptım. Hürrem güveci ile ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yapanlardan da yorum bekliyorum. Ayrıca videoya beğeni bırakmayı da unutmayın. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle gerçekten çok güzel bir tarif. Sunum hali de çok güzel. Bugünlük videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüz Ramazan. Ramazan ayında da aklınızda olsun yapabileceğiniz çok güzel bir tarif.
Kıvamına da bakalım. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.